Çek ya. Bak yukarıya gidiyor. Görüyor musun bak.
Bu tarafa gel ya, sen gitme o tarafa.
He?
Oğlum sen balığa niye yön veriyorsun sen?
Amca,
Sen kendin yön versene balığa.
Bak bak yukarıya gidiyor.
Ya Allah, böyle sen çekeceksin, o tarafa gelecek. Sola yatır şöyle oltayı ha.
Aynalı ya.
Aynen.
Kavat aynalı.
Ne ya? Oynatışından belli götte.
Ama o üçlü iğne gitmeydi iyiydi de.
Ay.